Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yani bir gün değil, yarım saat önce dedim bunu ama yani bugün hemen bu gece nasıl diyeyim, maç oynuyoruz. Yani ben her şeyi kararsız yapıyordum. Kararsız yaptığım için öyle şey oluyor, anlamıyorum. O yüzden gözüm nasıl bu arada kapkaslar. Buzdolabına, ay, dolaba koydum, soğudu. Dakikalar. Şurada burası animasyonu falan izliyordum. Açıldı. Güzel. Futbol 2024. Bu arada gözlüğü niye taktım sorarsanız şu ekrana bakmam gerekiyor ama oraya bakmam lazım. O yüzden böyle oraya bakıyormuşum oluyor ama aslında ekrana bakıyorum. Canım maçı Avrupa sizce Ronaldo karşıma hangisini sandım? Hadi Beşiktaş'la sen. Arkadaşım için en yakın. En yakın arkadaşım için Beşiktaş'a seçelim. Cristiano Ronaldo. Bence bu iyi. Kötü diyemem. Orada biraz uzun sürecek ya.
Hello everybody and welcome to today's match.
Şurada iki tane oyuncu olacak.
Portugal against Besiktas.
Başladı. Şöyle Cenk Tosun orada var ama herhalde gerçekte yok, bilemiyorum. Hiç Beşiktaş'la alakam bile yok. Beşiktaş şey arkadaşım tutuyor, ben tutmuyorum. Hadi gol. Abi. Gol olmadı. Güzel güzel güzel. Güzel güzel güzel. Pas. Cristiano Ronaldo. Aa, gol. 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 Kim atmış? Rafael Leao. Rafael Leao.
Annem geldi, kapat. Annem geldi, oyunu kapattım. Pas vermek yerine gol attı. Zaten güzel. Güzel bir gol. Lan bunlar coştu. Coştu bunlar. Coştu lan bunlar. Tövbe bismillah. Oh dışarıda. 9 numara. Icardi. Bu arada belki Perşembe günü kazanırsak belki Cuma günü köye gideceğiz. Belki sabah gidebiliriz. O yüzden maça gidemem. Yani o yüzden bilmiyorum. Zaten yedekteyim ama yani lazım olur falan ben. Yani o yüzden. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Bu arada bir saat kaldı herhalde, bilmiyorum. Bilemiyorum. Bu arada tek gözlükle ekran açarım. Çünkü şu ekrana bakacağım. O yüzden. Gözlük yanımda olmadığı zaman çekemem. Yani şey ama kamera olmaz. Kanka Star'dan falan kopya çektik. O yüzden aldık bu videoyu. Hadi babam alacaktı bana. Aldı. Yani. O yüzden. Hoba. Hoba hoba. Allah. Bas bas. Pas ver. Şut. Ah be dışarıda. Ronaldo gol attı dışarı. Ronaldo. Sen mi gol atacaksın? Şut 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 şut. Allah adam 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 gidiyor. Adam gidiyor. Wii. Adam gidiyor. Wii. Wii. Pas. Aa. Pas. Pas. Şut. Olmayacak. Kötü verdim. Pas. Ah be. Pas. Aa. Top bana gelmedi. Ha pas. Şut.
Bruno Fernandes. Şut. Gol sonunda. Gol. Burada en sevdiğiniz kişi kim? Messi mi Ronaldo mu? Pas. Pas.
There will be 3 minutes added time.
Şut. Ah be. Haydi haydi haydi. Haydi ya. Alın şu topu. Sinirim bozuldu. Bu arada annem gelebilir, o yüzden görüntüyü kapattım. Tamam tamam, ikinci yarı güzel güzel. Cristiano Ronaldo bastı bastı. Buna Silva, Cristiano Ronaldo burada olmayacak. Olmadı yani. Cristiano. Şut. Tamam, coştunuz da. Abartın. Şut. Şut. Gol. Ah be. Gol oldu bari biliyor musun?
The attendance for this match was 71,898.
Bir pas. Şans. Bak. Şut.
Substitutions taking place.
Oba. Ah be, topu verdik. Tamam. Aldım. Verdim Cristiano. Cristiano. Atıyoruz. Pas. Cristiano. Pas. Şut. Pas. Şut. Gol. Çok iyi. Ay. Oy. Gözlerim şey araştırıyor.
Portugal, after 80 minutes is number 7, Cristiano Ronaldo.
Gözlerim zaten Hadi. Hadi. Şut.
Substitution.
Bence herkes Messi yerine Ronaldo diyecek. Ama ben yine de sordum. Messi mi Ronaldo mu kardeşim? Yorumlara yazın, bekliyorum. Okuyacağım yorumlarınızı. Hatta kaç kişi abone olmuş ona da bakacağım. Ne olur abone olun ben. Nasıl diyeyim yani? Sahura kadar şey yapabilirim.
Two added minutes has been indicated.
Ya da saat 4'e kadar canlı yayın açabilirim. İsterseniz. Çünkü gece yani. Şut ve gol. O demiyor ama ben diyorum. Son 2 dakika. 2 dakikada gol atabileceğiz mi? Hemen bu. Ah be, bitti. Güzel. 4-0. Yes. Bir daha oynayalım. Bu sefer Beşiktaş'a Trabzon olsun. Ama bu sefer kendim Beşiktaş olacağım. Beşiktaş seç. Karşısına da Dünya Spor. Abi tutuyorum. Bence iyi. Böyle. Ama düştü.
Hello everybody and welcome to today's match.
Çok acıktım biliyor musun? Sahuru bekliyorum şu an.
Cenk Tosun. Amuchi. Cenk Tosun. Adlarını bilmiyorum, kusura bakmayın. Ve Cenk Tosun. Cenk Tosun Uğurcan Çakır. Kaleci Uğurcan. Cenk Tosun. Cenk Tosun. Pas verdi. Muçi. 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 Şut. Olmadı. Annemle böyle açtım. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ve kapatayım, annemle arıyor. Şut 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 şut. Ah be. Oğlum siz Trabzonlusunuz diye kendinize bir şey sanmayın. Bebişkolar. Of. Hemen ufak. Evet, tak. Var Cenk Tosun. Bu abimin takımı olduğu için abime karşı oynayacağım. Abimle alakalı, abimin takımı olduğu için Trabzon'dan nefret ediyorum. Eskiden artık Galatasaraylıyım. Zaten Trabzon formamı da verdim. Şut. Ah be. Önüme geçti. Önüme geçti. Cenk Tosun. Ah. Muçi. Muçi. Pas. Cenk Tosun. Pas. Cenk Tosun. Şut. Ya. Cenk'e bir gol attıracağım. Merak etmeyin. Cenk Tosun vurdu ve gol.
Cenk Tosun günün golleri. Birinci gol. Cenk Tosun. Bakalım 1-0 mı bitecek yoksa geriden gelecekler mi? Ben artık alışkınım bu arada videolara. Video çekmeye alışkınım. Eskiden çekiyordum ama çok kötü çekiyordum. Artık büyüdüm. O yüzden güzel çekmeye başladım. İnşallah. Bilmiyorum. Siz yorumlara yazarsanız. Yorumları kapatmayacağım. Baştan söyleyeyim. Oha, 16 dakika. Şut.
There will be 1 minute added time.
Bence bu maç bitsin. Ben kapatayım çünkü biraz uzun oldu video. Hem de fena uzun oldu. Evet. Şimdi ikinci yarıya geçiyoruz. Saat kaç? Bir saat var arkadaşlar. Bir saat boyunca çekemem belki. Ama canlı yayını isterseniz açacağım. Yükselelim açacağım. Şut. Gol. Cenk Tosun. İkinci gol. Cenk Tosun'un ikinci golü. Durun. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun. Pas verdi Muçi. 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 Hadi. Gol. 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 Nasıldı? Gol vermeyeceğim bunlara. Verdirirsem 3-1 olur. Yani oba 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 şut Uğurcan Çakır.
The attendance for this match was 70,987.
Hadi. Cenk Tosun, Cenk Tosun, Cenk Tosun, Muçi.
Pas. Aldılar ama bir şey olmaz. Gol gelecek mi? Siz tahmin edersiniz. Bence gelecek çünkü nasıl diyeyim? Güzel oynuyor. PUBG'de olmadığı için karnımıyla oynayamadım. Kusuruma bakmayın. Nereden çıkacağım? Cenk Tosun şut. Yani. Monaco'ya giderken tutmayacağız. Şut. Gol. Üçüncü gol. Cenk Tosun'un üçüncü golü. Beşiktaş haricinde en sevdiğimiz takım. Ama Türk takımı.
Number 9, Cenk Tosun. Substitutions taking place.
Trabzon değişiklikler yaptı herhalde. Bir şey diyor, anlamıyorum. Ne diyorsun dayı? Ne diyorsun dayı? Türkçe de konuş. Turkish. I am Turkish. Hadi. Fol. Fol abi fol. Fol abi fol. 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 Ne? Gol değil. Çıkardım. Şut. Aha. Şut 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 şut. Aha. Gel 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 gel. Hadi ya. Şut. Oradan bir gol gelmez miydi be?
There will be 5 minutes added time.
Ne güzel olurdu. 5 dakika verdi, güzel. 5 dakikada güzel goller çıkarırız. Tabii çakabilirsek bilemem. Zaten bu son. Çünkü fazla uzun oldu. İstediğiniz başka oyun varsa yazın. Yükleyelim, oynayalım beraber. Tabii siz ekranda izleyeceksiniz. Ben oynayacağım. 5 dakika kala gol attım.
Kim attı bunu? Kılıçsoy. Güzel. Günün en çok gol atanı Cenk Tosun oldu. Ne düşünüyorsunuz oynayışımdan? Yani bir tane daha atsam 3'te yendiğimiz gibi 6-0 olacaktı. Olmadı. Ama bir şey olmaz. Yani bu oyun varsa sizde söyleyin. Canlı yayın açarız, oynarız beraber. Görüşürüz. Bay bay.